Çavuşlar TOKİ'de 1+1 konutlar için hala belirsizlik hakim. Diğer konutların dağıtımının ardından konutlarını bekleyen mağdur vatandaşlar her gün televizyonumuza mesaj atıyor, telefonla arayarak seslerinin duyulması için aracı olmamızı istiyorlar. Haftalardır valiliğin kapısını aşındırdıklarını söyleyen hak sahipleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın dağıtacağı konutlar için belirli bir tarih verilmediğini söylerken bugün ilgililerle yaptıkları görüşmelerde konutların tapu işlemlerinin bittiğini ancak teslimatın yapılmasının bir ayı bulacağını öğrendiklerini belirttiler. Evlerine kavuşmak için gün sayan bazı hak sahipleri geçici olarak barındıkları yerlerde mağdur olduklarını dile getirirken, kimi çocuklarının yanında, kimi yakınlarının, kimi ise valiliğin sağladığı konutlarda zor şartlarda yaşadıklarını ifade ettiler. Hak sahiplerinin birçoğu eşyalarının depolarda çürümeye yüz tuttuğunu söylerken birçok eşyanın artık kullanılmaz hale geldiğini, evlerini teslim aldıktan sonra yeni eşya almak için masraf yapmaya ekonomik durumlarının yetmeyeceğini de belirttiler. Hak sahipleri yetkililer tarafından yapılacak açıklamayı beklerken bir an önce konutlarına sahip olmayı ve mağduriyetten kurtulmayı istediklerini de sözlerine eklediler.